Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle kabak yemeği yapacağız hep birlikte, zeytinyağlı. Önce ben kabaklarımı temizledim, küpler şeklinde doğradım. dört yemek kaşığına yakın sıvı yağ tencereme alıyorum. Ardından bir baş soğanın birazını zeminine yayacağım. Ve bir kapya biberini ufak ufak doğradım. Onu da paylaştıracağım. Ve kabak. Kabaklarımı da şöyle boşaltıyorum. Azar azar ikiye böleceğim tenceremde. Tekrar kalan soğanımı, ardından kapya biberi ve kalan kabağımı da üzerine döküyorum arkadaşlar. Gelişi güzel şöyle. Pratik ve çok lezzetli bir yemek oluyor. Şimdi ocağımın altını açıp biraz soteleninceye kadar pişireceğim. Kabağım bayağı güzel sotelendi arkadaşlar. Yalnız karıştırmayın kaşıkla sık sık. Sadece her iki kulubundan sallayarak pişirin. Bir avuç kadar bulgur, bir avuç kadar da pirinç yıkadım, karıştırdım. Bunu üzerine döküyorum. Şöyle yaydırıyorum hafifçecik. Ve biraz tuz. Ve üzerine şimdi ılık su. Göz kararı. Ve kapağını tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Pişmeye bırakıyorum. Eğer suyumuz azalırsa, yeterli gelmezse biraz daha ilave edeceğiz. Zeytinyağlı kabak yemeğim pişti arkadaşlar. Gayet güzel de gözüküyor. Şimdi servis tabağıma alacağım. Gayet güzel oldu. Sizler e, üzerine dereotu ufak ufak doğrayarak koyabilirsiniz. Benim elimde şu an mevcut olmadığı için ben maydanoz koydum. Ama dereotu çok yakışıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi rica ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ve sevgilerimi sunuyorum. Yeniden farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.